Meteoroloji Genel Müdürlüğü aralarında Düzce'nin de bulunduğu birçok şehirde yoğun kar yağışı uyarısında bulundu. Sabah saatlerinde karla karışık yağmurun yağdığı kent merkezinin yüksek kesimlerinde ise kar yağışı etkili olmuştu. Yer yer 20 santimetreye kadar ulaşan kar kalınlığı yüksek kesimlerde devam ederken yoğun yağış şehir merkezinde de başladı. Lapa lapa yağan kar kent merkezinde 5 dakikada sokakları beyaza bürüdü. Mart ayının son günlerinde etkili olan kar sebebiyle yetkililer dikkatli olunmasını isterken yağışın sabah saatlerine kadar etkili olması bekleniyor. Düzce'de kar yağışı yoğun bir şekilde devam ediyor. Dün akşam saatlerinden itibaren başlayan ve etkisini aralıklarla hissettiren kar yağışı sebebiyle yer yer kar kalınlığı 30 santimetreye ulaştı. Mart ayının son günlerinde şehir merkezinde yoğun şekilde devam eden kar yağışı vatandaşları da şaşırtırken bazı vatandaşlar ise kuraklık ve barajlar için iyi olacağını dile getirdiler.
Evet, Mart ayının sonunda, Nisan'ın başında kar yağışı şaşırtmaya devam ediyor. Beklemiyorduk ama barajlar için filan kuraklık için güzel. Yani bahar gelmedi, kar da gitmedi diyebiliriz.
Sabah saatlerinden itibaren zaman zaman etkili olan kar yağışı Bolu Dağı'nda kazaya sebebiyet verdi. Ankara'dan İstanbul istikametine seyir halinde olan tır, yoğun kar yağışı sebebiyle kayganlaşan yolda makaslayarak İstanbul istikametini trafiğe kapattı. Yoğun kar yağışı esnasında makaslayan tırı göremeyen otomobil de tıra çarptı. Kaza sebebiyle İstanbul istikameti trafiğe kapanırken bölge trafik ekipleri ve karayolları ekipleri yolun açılması için çalışma başlattı. Kaza bölgesinde beton refüjlerin kaldırılması için çalışma yapan ekipler sıkışan trafiği Ankara istikametinden boşaltarak trafiği rahatlattı.
Ya.
Bolu'da sabah saatlerinde başlayan kar yağışı akşam saatlerinde etkisini arttırdı. D100 Karayolu'nun Elmalık mevkiinde yoğun kar yağışı nedeniyle kontrolden çıkan bir tır yolda kayarak yolu kapattı. Kayan tır nedeniyle D100 Karayolu'nun Bolu Dağı geçişi İstanbul istikameti trafiğe kapandı. Polis ekipleri tarafından Bolu'dan İstanbul istikametine gitmek isteyen araçlar geri döndürülerek TEM otoyoluna yönlendirildi. Kapanan yol yaklaşık 1,5 saatlik çalışma sonucunda trafiğe tekrar açıldı.
Kaza Tem Otoyolu Bolu Dağı geçişinde meydana geldi. Buzlanma sebebiyle onlarca araç birbirine girdi. Kazanın ardından olay yerine kurtarma ekipleri sevk edildi. Tem Otoyolu Ankara istikametine ise trafik kapandı.
Çok çok araç birbirine girmiş. Aman Allah. Kaç tane araç birbirine girmiş.
Meteorolojinin uyarıları sonrasında Mart ayının son günlerinde gelen kar yağışı bazı bölgelerde etkisini sürdürmeye devam ediyor. Dün Düzce ile Sakarya'nın birçok bölgesinde etkisini sürdüren kar yağışı bazı yerleri beyaza bürümüştü. Sabah saatlerinde de devam eden kar yağışı Anadolu Otoyolu Düzce-Sakarya geçişinde etkili oldu. Karayolları ekipleri ise herhangi bir olumsuzluğa karşı bölgede hazır bir şekilde bekliyor. Yağış ve buzlanmaya karşı dikkatli olmaları ve trafik işaret ile işaretçilerine uymaları hususunda sürücüleri uyarıyor.
Düzce Belediyesi'nin Temiz Şehir Düzce sloganıyla büyük bir özenle uyguladığı Sıfır Atık vizyonu 30 Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü dolayısıyla düzenlenen etkinlikle taçlandırıldı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun geçen yıl ilan ettiği 30 Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü 2017 yılında Türkiye'nin başlattığı Sıfır Atık kampanyasının dünyaya açılmasına vesile olurken atıkların geri dönüştürülmesi konusunda da özellikle çocukların daha duyarlı olmasına olanak sağlayacak etkinliklere de ev sahipliği yapmaya başladı. Sıfır Atık Günü dolayısıyla farkındalık oluşturmayı amaçlayan Düzce Belediyesi de örnek bir etkinlik düzenledi. Çocuk Üniversitesi bünyesinde kursa gelen çocuklar öğretmenleriyle birlikte atık malzemelerden kıyafetler tasarlayarak 30 Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü'ne özel bir defile düzenledi. Birbirinden farklı geri dönüştürülen atık malzemelerden tasarlanan kıyafetler konukların büyük beğenisini aldı.
Evet çocuklar, dans edelim.
CD parçaları.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimatıyla Bahçeşehir bölgesinde kazandırılmak için yapımına başlanan etkinlik alanında büyük yol kat edildi. Belediyenin başta kültür, sanat ve sportif etkinlikleri olmak üzere tüm çalışmalarından faydalanabilmesi için hazırlanan alanın tamamlanması adına yoğun mesai harcanıyor. İhale kapsamında çim rulo zemin düzenlemesinden, platform sahne alanına, kaykay pistinden, amfi sahneye ve sosyal alanlara birçok farklı konsepti barındıracak olan etkinlik alanında yarasa tente oturma alanlarından amfi sahnenin oluşturulmasına kadar en önemli kısımlar ortaya çıkarken 1250 metrekarelik bölgede granit ve bazalt taşlarla döşendi. Toplam 2000 metrekarelik yeşil alana sahip olacak ve tuvalet ile büfenin yapım çalışmalarına geçilen Bahçeşehir etkinlik alanı kısa süre içerisinde bölge sakinlerinin hizmetine sunulacak. Sakarya'nın Kaynarca ilçesinde bulunan Doğu Marmara Makine İmalatçıları İhtisas Organize Sanayi Bölgesi çevresinde ikamet eden vatandaşlar evlerinin yıkılarak sanayi bölgesinin genişletilme duyumları sonrasında tedirgin oldu. 19 hanenin bulunduğu mahallede kalan vatandaşlar evlerini terk etmek istemiyor. Söylentiler neticesinde ne yapacaklarını bilemeyen vatandaşlar yetkililerden yardım istedi.
Bir takım duyumlar alıyoruz. OSB'nin genişleme alanı ile ilgili 18-19 hane var yaklaşık mahallemizde. Bu mahalleyi genişletme kapsamına almak istiyorlar. Biz tabii sadece bir varsayım, duyum, bu duyumdan çok rahatsızız. Çok tedirginiz. Geceleri uyku uyuyamıyoruz. Tarımla uğraşıyorum, hayvancılıkla uğraşıyorum. Ülke ekonomisine katkıda bulunuyorum. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz ve böyle bir söylemleri duyunca çok rahatsız oluyoruz. Şu devirde yuva kurmak, ev yapmak kolay, basit mi? Ve istimlak bedellerini görüyoruz. Çok, çok cüzi rakamlar, çok komik rakamlar paylaşılıyor. Böyle mi olması gerekiyor? Evet, tarlalarımızı verdik. Niçin? Genişleme olsun, ülke genişlesin, organize sanayiler gelsin, iş istihdamı açılsın ama yani evlere niye dokunuyorsunuz? Yapmayın. Bundan kısa bir süre önce, deprem öncesinde sağ olsun mahalle muhtarımız valimizin yanına çıktı. Valimize dile getirdi sıkıntımızı. Bizler selam söylemiş valimiz. Rahat olsunlar mahalle halkı, mahalle sakinleri. Böyle bir şey olmayacak, yerleşim yerine dokunmayacağız denilmiş. Biz sonra biraz rahat nefes aldık ama tekrar bir birinci ağızdan, yani OSB Müdürlüğü'nün birinci ağzından bize gelen söylemler, işte biz evlerinizi istimlak edeceğiz, mahalle kalkacak gibilerine devamlı duyumlar alıyoruz. Yakın zamanda tekrar aldık ve biz bu konudan rahatsızız. Ve bir kişi devlet yetkilileri çıkıp da demiyor ki böyle bir şey yok veya böyle bir şey var. Bir muallaktayız. Bizi niye böyle bu duruma soktular, niye bu duruma bekliyoruz biz? Yani buradan devlet yetkililerine sesleniyoruz mahalle halkı olarak. Lütfen bizim sorunumuza bir çözüm bulsunlar. Buradan Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım Bey'e sesleniyoruz. Sayın Valim, yani lütfen bize sahip çıkın.
Bulunduğumuz bölgede sanayi bölgesi, hemen arka tarafına kurulacak olan sanayi bölgesine dahil edileceği söylenilen alanda oturuyoruz. Mevcutta ikametimiz burada, evlerimiz var. Lakin OSB'ye, organize sanayi bölgesine dahil edileceği, evlerin yıkılacağı söylentisi kulağımıza geliyor. Bu durumdan rahatsızız. Hiçbir yetkiliden hiçbir açıklama alamıyoruz. Mümkünse bununla alakalı birileri bize en azından bir bilgilendirme yapsa, bu huzursuzluktan bizi kurtarsa çok memnun oluruz. Benim evim, iki katlı evim var burada. Hemen komşumuz, diğer komşularımız 16-19 haneyiz totalde. Yanılmıyorsam öyle olması lazım. 19 hane, 19 haneyi buradan kalk öbür tarafa git demek çok manidar bir durum.
Bu işler çıkınca bütün huzurumuz bozuldu.
Yani kesinlikle gitmesini istemiyoruz. Biz burada çocuklarımıza göre yaptık evimizi. İki çocuğa birer kat ev yaptık. Bir kat kendimize yaptık. Şimdi gelecekler, yıkacaklar, bizi yerimizden, yurdumuzdan edecekler. Şurada iki hayvan bakıyoruz, iki tavuk bakıyoruz. Mutluyuz yani halimizde. Bu ne demek oluyor? Madem ki böyle bir şey vardı, bu evi bize niye yaptırdılar bunu? Niye müsaade ettiler? Etmeseydiler. Çizimlerini doğru yapsaydılar biz de zamanında yapmazdık o zaman. Varımızı yoğumuzu harcadık buraya. Biz şimdi bundan sonra ne yaparız?
Adapazarı'ndan depremden geldim buraya. Evimi yaptım, varımı yoğumu yaktım buraya. Bir emekliyim ben. Başka bir gelirim yok. Tamam. Yapacaklarsa yapsınlar, eski şeyden çıksınlar. Bizim evlerimize dokunmasınlar. Biz buradan kesinlikle çıkmak istemiyoruz yani.
Yoğun kar yağışının etkisini yitirdiği Bolu Dağı'nın kartpostallık manzarası havadan görüntülendi. Düzce ve Bolu'da dün sabah saatlerinden itibaren başlayan kar yağışı gece boyu etkili oldu. Kar yağışının yaşandığı Bolu Dağı geçişindeki yeşil alanlarda kar kalınlığı kısa sürede yaklaşık 30 santimetreyi buldu. Zaman zaman meydana gelen kazalar sebebiyle trafikte aksamalar oluştu. Sabah saatlerinden itibaren hafif şekilde etkili olan yağışın ardından karla kaplanan Bolu Dağı havadan görüntülendi.
Ya.
Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri olan Abant Gölü Milli Parkı'nda Mart ayında kış güzelliği yaşanıyor. Dün sabah saatlerinde başlayan kar yağışı bölgede aralıklarla etkisini sürdürüyor. Milli Park'ın çevresinde Bolu İl Özel İdaresi ve Karayolları ekipleri kar küreme ve tuzlama çalışmalarını sürdürüyor. Beyaz örtüyle birlikte sessizliğe bürünen Abant'ta kar kalınlığı 50 santimetreye geçti.
Mudurnu tarafından geliyoruz.
Yol açık mı?
Yol bayağı da sıkıntılı yani. Şu Bıcakaya'nın orada yol kapanmış.
Greyderler geldi mi?
Gelmemiş.
Siz köyden mi geliyorsun?
Köyden geliyoruz, Mudurnu'dan geliyoruz. Bayağı da yollar çok sıkıntılı.
Evet.
5000 mevkisi kapalı.
Oraya götürüyoruz ya şöyle.